Merhaba arkadaşlar.
Bu
Emir ne almış? Evet Emir.
çok araba aldım.
Şöyle çok güzel
Araba aldım.
araba yolu. İki tane arabası da var arkadaşlar.
Karşıya aldım.
Evet, nereden aldın Emir?
Sırada.
Çınar'la beraber aldın. Carrefour'dan mı aldın?
Evet.
Evet, şimdi beraber bunu açalım ve kurulumunu yapalım arkadaşlar.
Bunu aç.
Şöyle parçaları var.
Aç.
Evet, bunları birleştireceğiz
Açayım.
ve kuracağız.
Açayım.
Emir ile beraber.
Açayım anne.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Taktik.
Az kaldı. Kurulumu bitmek üzere. Emir ile beraber devam ediyoruz.
Hadi taktik.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Etiketlerini şimdi stickerlarını da takacağız ve bitecek.
Ben azadım.
Evet, Emir ile beraber sonra arabaları yarıştıracağız.
Ben azadım.
Değil mi Emir?
Azadım.
Evet, azaldı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bitirdik Emir ile.
Ben yaptım.
Emir, hadi yarıştıralım bakalım. Şimdi bunu çekeceğim.
Başlayalım.
Şimdi koy bakalım arabayı.
Başlayalım.
Şimdi şu düğmeye basacağım, fırlatacağım, tamam mı? Tekrar dene. Çek bakalım aşkım. Bunu böyle çekeceksin. Dur, basma, basma Emir, basma. Evet, şimdi bas. Vay, gördün mü Emir? Çok güzel. Evet.
Tekrar sorayım.
Hadi bakalım Emir'cim. Çok güzel Emir'in oyuncağı.
Tekrar koyayım.
Hı, hadi bakalım Emir. Yardım edeyim mi? Yapamadın mı?
Yapamadım.
Ay aşkım dur. Basmayacaksın önce, dur. Bekle. Heh. Şimdi arabayı koyacaksın ve düğmeye basacaksın.
Hadi başlayalım.
Gördün mü?
Hadi, hadi.
Oldu değil mi? Çok güzel Emir'in oyuncağı.
Ben alacağım. Aa!
Gördün mü Emir? Çok keyifli değil mi? Evet, Emir'in arabası ve araba yolu çok güzel.
Ya evet.
Yardım mı edeyim? Yapamadın mı tekrar?
Anne kişi koyacağım.
İkisi olmaz. Teker teker. Ya da arka arkaya koy.
Olmadı.
Neden olmadı? Çünkü acele ettiğin için olmuyor. Gördün mü?
Çok keyifli değil mi? Hadi son bir kere daha yapalım, bitirelim. Koy bakalım Emir. Ama daha sen bak aşkım, sen daha koymadan basıyorsun. Dur. Ama daha arabayı koymadın ki. Hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın. Evet. Emir'in yeni oyuncağı çok güzel arkadaşlar. Hoşça kalın.